Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, e, Tecridi Sahih, Sahih Buhari tercümesi ve şerhinde Hadithül İfki, İfk hadisine e, gelmişti. Bunu e, özel bir başlık altında e, veriyor ve ne diyor? Aşağıda tahric ettiğimiz hadis-i şerif aslu esası olmayan buhtan ve iftiraya dairdir. Evet, Ayşe annemize atılan e, o meşhur e, ifk e, olayında o iftira e, hadisesi e, ve bu ifk zaten iftira demek, ifk e, ve buhtan o da iftira manasında, iftira da Arapça. E, peki ne zaman olmuş? Hicretin beşinci e, yılı, e, evet, hicretin beşinci yılında Beni Mustalık gazvesinden dönerken e, olmuş. Ayşe annemiz e, uzunca e, anlatmış bunu. Evet, e, farklı hadis e, metinlerinde e, biraz bir iki kelime belki aralarda farklılık gösterebiliyor. Ama e, bakın e, kaç sayfa, yani üç sayfadan fazla bir metin. E, burada e, bazı Arapça kelimelerin e, tabi şerhlerden e, ancak manasının bulunabileceğini, yani doğru manasının e, veya iyi bir lügat e, karıştırmayla bulunacağını söyleyelim. Yine aralarda e, verilmeyen bazı ayrıntıların e, şerhte diğer rivayetlerden e, işte e, bakılarak verildiğini de e, söyleyelim. Dolayısıyla e, böyle uzun metinleri e, şerhlerin yardımıyla çalışmak e, tabii ki bize e, kolaylık e, sağlıyor. E, An Ayşe'te radıyallahu anha galet, dedi ki, Kâne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem İzâ erade, istediği zaman, en yehruce seferen, bir sefere, e, yani bir savaş, sefer, bir sefere çıkmak istediği zaman ekra'a, ekra'a ne yapardı? Kura çekerdi. Bakın kur'a Türkçe'ye geçmiş bir kelime. Kur'a, e, kur'a diyoruz. E, kur'a çekerdi. Ekra'a. Beyne ezvacihi, e, evet, eşleri e, arasında, e, annelerimiz e, arasında, fe eyyetuhunne, onlardan hangisi haraca e, sehmuha, yani e, kurada adı çıkarsa. Bu sehm e, ok manasında. Hani eskiden kura deyince akla ok geliyordu. Çünkü e, oklar e, çekiliyordu kura niyetine. E, dolayısıyla oklara isim e, veriliyor. İşte bu Ayşe'dir, bu diğeridir gibi o oklardan biri çekiliyor. Dolayısıyla burada e, hani E, sehmi biz okun bir parçası gibi düşüneceğiz. E, evet, ok hangisine çıkarsa harace biha ma'ahu. Kendisiyle beraber e, onu götürürdü. Bu harace bi götürmek e, manasında. E, fe ekra'a yani harace çıkmak, bi ile beraber çıkarmak. Yani sefere onu çıkarırdı şeklinde de söyleyebiliriz. Fe akra'a beynena ve aramızda kura çekti. Fi gazatin e, yani o e, gaz, gazvede gazaha, evet, gazaha e, yani gideceği o gazvede fe harace sehmi ve benim e, okum çıktı. Yani kurada benim adım çıktı o gazvede diyor. Fe haraçtu ma'ahu ve onunla beraber ben gittim. Ba'dema unzilel hicabu. Hicap e, indikten sonra, indirildikten sonra. Hicap ne? Örtünme emri. E, yani kadınlara söyle, mümin kadınlara söyle, örtünsünler şeklinde. Bakın o emir indirildikten sonra idi. Fe ene ben e, uhmelu. Uhmelu bakın meçhul e, kalıp taşınıyordum. Fi hevdecin. Hevdeç develerin üzerinde e, işte kadınlara özel kapalı e, bir e, ne diyelim buna, kapalı bir oturma yeri. E, evet, ben hevdeçteydim. Yani hevdece e, yüklenmiştim. E, ve unzelu fihi ve unzelu fihi e, ve e, onda e, indirildim. E, yani o e, hevdeçte iniyordum ve hevdeç üzerinde tekrar bindiriliyordum. Yani dışarıdan bakıldığı zaman e, görünmüyordum yani. Fesirna gittik hatta burada bakın unzelu e, yani e, enzele indirmek, unzelu indirilmek fihi yani ona yüklendim, on, ona ona indirildim yani ona bindirildim veya ondan indirildim. Onunla e, gittim. Fesirna gittik, bu sare yürüme, yürümek manasında fakat tabi gittik şeklinde anlıyoruz. Hatta iza feraga Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem, faraga nedir? Bitirmek, ayrılmak, bir işi e, bitirmek e, ve Peygamber Efendimiz min gazvetihi e, tilke, yani bu gazvesini, bu seferini bitirdiği zaman ve gafele, bu gafele burada dönmek manasında. Gafele hani raca'a gibi, e, ade gibi. Evet, döndüğü zaman ve denevna ve yaklaştığımız zaman, bu dena minle kullanılıyor aynı karube gibi. Yaklaştık e, el Medine, minel Medineti, Medine'ye. Adene, adene e, burada e, iki manada olabilir. E, adene ilan etti, izin verdi. Neye izin verdi? Leyleten gece bir rahili.
Bir rahil develere, yani kervana, yani orduya ne izni vermiş oldu? Gece dinlenme izni, değil mi? Burada e, rahil derken sadece deveyi anlamıyoruz. Yani konaklamayı da anlıyoruz. Fekumtu, kalktım, hine azenu. Ee, evet, azenu e, burada ilan ettikleri zaman. Bakın şuradaki azene de ilan etmek manasında, buradaki de e, ilan etmek manasında anlaşılıyor. E, azenu ilan ettikleri zaman. Neyi? Hareketi yani. E, harekete geçtikleri zaman. Yani konaklamayı bitirip yola devam ettikleri zaman. Bu hine e, neydi? Zaman. Fekumtu kalktım. Femeşeytu yürüdüm. Hatta caveztu. Caveze e, ne yapmak? Geçmek. Bir, bir yeri geçmek, aşmak. Geçtim el ceyşe, orduyu geçtim. Yani ordudan uzaklaştım. Felemma kadaytu e, şe'ni. E, evet, kadaytu e, burada tabi e, neyi anlıyoruz? E, abdest bozmak, defi hacet. E, şe'ni burada kinaye ile bakın söyleniyor. İşimi bitirdiğim zaman ekbeltu yöneldim iler rahli. E, iler rahli e, yani e, kervana veya işte birliğe veya işte o orduya tekrar yöneldim. Felemestu sadri. Lemese hani dokunmak, yoklamak. Yani göğsümü yokladım. Feiza birden ıktun li. E, ıktı nedir? Gerdanlık demek. İktun, ik, iktun li gerdanlığımın min cez'i zafarin. E, cez'i zafar yani Yemen işi. Yemen işi, Yemen'de yapılmış, Yemen'de işlenmiş bir e, işte gerdanlık. Bunun tabi cez'i zafar. Bakın bu böyle dedik ya, bunlar özel kelimeler. Ancak o döneme e, gidip o dönemki rivayetlere e, bakmamız gerekecek. Göz boncuğundan dizilmiş. Yemen'in göz boncuğundan dizilmiş. Bakın e, burada bakın şerhte böyle tespit ettik. Bunu sözlüklerde biraz bulmak zor. Yani belki eski sözlüklerde bulabiliriz. Evet, e, göz boncuğu, Yemen'in göz boncuğundan dizilmiş gerdanlığım. Etkat inkata'a kopmuştu. İnkata'a kopmak. Buradaki kat e, miş miş manası da veriyor. Bir de kesinlik manası veriyor. Her zaman miş manası vermez. Evet, feraca'tu döndüm. Az önce kafele demişti bakın dönmek için. Burada döndüm. Feltemestu ikdi. İltemese burada aramak manasında. Değil mi? Behase yebhasu gibi. İltemestu aradım ikdi gerdanlığımı. Fehabeseni. Habeseni e, beni tuttu. Yani bekletti. İbtigâ'u onu aramak.
Bu ibtiga bakın Kur'an'ı Kur'ani bir kelime. Kur'an'da geçen bir kelime. Bu da aramak manasında. İltimas, o da sağa sola bakmak, aramak. O da mana, o manadaydı. Ee, yine bahis neydi? Bahis o da e, aramak manası. Aramak manasına gelen başka kelimeler de var. Evet, onu aramak beni ne yaptı? Biraz tuttu. Habeseni, yani beni hapsetti şeklinde değil, beni tuttu, bekletti. فَاَقْبَلَ الَّذ۪ينَ يُرَحِّلُونَ لِي. Ee, evet, فَاَقْبَلَ gitti. Ekbele. اَلَّذ۪ينَ يُرَحِّلُونَ لِي. Yani beni ne yapanlar? Yurahhilûne taşıyanlar. Yani beni işte gözetenler, benim hani işte devede olup olmadığımı gözetenler, benimle beraber gidenler. Fehtemelu hevdeci. Evet, yani fehtemelu burada ihtemelu, bakın taşıyanlar yani. Taşıyanlar, hevdeci, benim hevdecimi, yani devenin üzerinde bulunduğum o kapalı şeyi, kutu gibi. Ferahhaluhu, evet, ala ba'iri, yani devemin üzerinde onu götürmüşler. Devemin üzerinde hevdecimle götürmüşler. Ellezî kuntu erkebu, benim binili olduğum o deve. Ve hum, onlar, yahsebune, zannederek, enni fihi, yani benim içinde olduğumu zannederek o devemle beraber e, hevdecimi ne yapmışlar? Rahhaluhu, onu götürmüşler. Ve kânen nisâ'u, kadınlar, izzâke, o zaman hifafen, hafif idiler. Lem yethkulne, ağır değildiler. Ve lem yagşehunnel lahmu, yani onların üzerini kaplayan et yoktu. Yani yağ yoktu, kilo yoktu. Bu yağşe ne demek? Kaplamak, örtmek. El-lahm yağ anlıyor. Yani yağ, üzerlerinde yağ tabakası, et tabakaları yoktu. Zayıftılar. Ve innema, onlar yeekulne, yiyorlardı. El ulkate minet ta'am. Yani yemekten ancak yapışan bir şey. Bu alaka nedir? Yapışan demek. Ulka bir lokmalık şey aslında. Yani tabağa yapışan bir lokma şey, kaşığa yapışan bir lokma şey. Evet, onlar ancak bir lokma yiyorlardı. Bir lokma, birkaç lokma yiyorlardı. Felem yestenkiril kavmu, evet, kavim onu hine rafa'uhu. Yestenkir, lem yestenkir, bilmedi, tanımadı, anlamadı. O topluluk, yani o askerler onu e, tanımadılar, anlamadılar. Hine rafa'uhu. Onu kaldırdıkları zaman, o deveyi kaldırdıkları zaman e, sikalel e, hevdeç, yani o devenin hörgücüne koydukları hevdecin ağırlığını anlamadılar. Sikal ağırlık demek. Fehtemeluhu, ve onu yüklendiler. Ve kuntu cariyeten, ben o zaman bir kız idim. Cariye burada kız, genç kız manasında. Genç kız idim. Hadise sinni.
Hadithetessinni yaşı daha yeni, yaşı küçük demek. Yaşı küçük. Burada e, işte alimler yirmi yaşlar için kullanılıyor demişler bunu. Hadithetessinni. E, hadise e, hani e, yaşlı değil manasında. Yaşlı değil, eski değil. Sin de yaş demek. Yaşı yeni yani. Genç. Febe'athu el cemele ve deveyi götürdüler. Ve sâru gittiler. Fevecettu ikdi ben de gerdanlığımı buldum. Ba'de mestemerrel ceyşu. Yani ordu devam ettikten sonra istemerre. Evet, ordu devam ettikten sonra gerdanlığımı buldum diyor. İkdi. Ee, peki devamında ne olacak? Ee, devamında. Ee, onu da e, gelecek bölüme e, bırakalım. Çünkü bunu e, birkaç bölümde ancak okuyabiliriz. Oldukça uzun bir, dedik ya, uzun bir hadis metnidir. E, bundan çokça e, dersler e, çıkarılmış, çokça nakiller yapılmış, çok çok e, önemli bir hadise ki bunun üzerine Nur suresinin on bir on iki o ayetleri nazil olmuş. on bir, on iki, on üç diye devam eden. Ee, okumaya devam edeceğiz inşallah. Buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.